Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili boğa burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma da başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Evet sevgili boğalar, şöyle şu şekilde hmm, içinizdeki bütün sıkıntıları inşallah atmış olursunuz, böyle hepsi dökülüyor inşallah. Evet şöyle göstereyim. Hmm, yüreğiniz, kalbiniz ilk gördüğümde böyle bir ikiye bölünmüş. Böyle kalbinizi, yüreğinizi sanki böyle hmm, sizi yanıltan, sanki böyle hayallerinizi elinizde bırakan bir şey olmuş ama deyip geçmiştir. İnşallah e, şimdiki zamanda yüzünüz güler ama o kalp kırıklığınızı hala unutmuş değilsiniz diyebilirim. Hala uğraşıyorsunuz. Evet, yukarıda da çocuk sorunlarıyla uğraşan birisi var. Yani böyle aile içinde çocuk sorunları var arkadaşlar. Yani bu çocuklar büyük de olabilir, küçük de olabilir. Bunların sorunlarıyla biraz böyle her şey birbirine girmiş gibi böyle laflar, sözler, gitler, geller, böyle çocuk sorunuyla ilgili sanki böyle bir bölünme oluyor gibi sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili dostlarım, bakın burada bir ördek var. Ördek böyle ağzı açık. Ördek paradır sevgili dostlarım. Parayla ilgili sanki böyle güzel bir haber alacaksınız. Yani uzun süredir, yani bu para kapınızın önüne kadar gelmiş, uzun süredir böyle maddiyatla ilgili bir sıkışıklığınız varsa çok yakın zamanda maddiyatla ilgili güzel haberler alabilirsiniz. Evet, kendinize resmen böyle karşınızda bir hani böyle ok şeyi var gibi ok atarsınız ya, böyle karşınızda duruyor resmen, böyle elinizde bir isabet ettirmek için ok var. Yani burada e, sanki bir hedefi tutturacaksın sen, anladın mı? Hani attım ve on ikiden vurdum dediğin bir hedefi tutturacaksın. Buradaki e, belki daha önce yaptığın girişim, yatırım, yani e, bu şu anda senin yüzünü güldürecek ya da öyle bir şey hedeflemişsindir ki bilmiyorum, yani işinle ilgilidir, aşkınla ilgilidir ama on ikiden tutturacaksın bu hedefi, bunu söyleyebilirim. Evet, e, yani bu girişimde başarısız olacağım diye sanki böyle altta e, bir tedirginlik var ama senin bu girişiminde başarısız olmayacaksın, onu söyleyeyim. Belki iş alanıdır, bilmiyorum, belki aşk alanıdır ama bu şekilde gözüküyor sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, böyle duyguları, yolu yarım kalmış birisi var. Yani bir kişi burada, bir kişi burada. Yolun biri belli, biri belli değil, belirsiz duruyor.
Yani burada sanki bir yarım kalmışlık var. Bir gideni bekleme var. Bir e, dönmesini istediğiniz bir insanın hala yolun başında bekliyorsunuz. Ama o da sanki böyle bir çemberin içinde gibi. Yani burada sanki sana gelmek istiyor da gelemiyor gibi. Anladınız mı? Yani bir ilişki var ama bu ilişkiyi sanki engelleyen bir şeyler var. Bir şeyler artık maddi mi manevi mi bilemiyorum. Engelleyen sanki bir şeyler var gibi. Bir durgunluk sanki tekrar tekrar e, yaşadığınız bir olay gibi. Yani buradaki e, durgunluk sanki böyle bir şeyi çözemiyorsunuz ya da bir şeyi inada bindirmişsiniz. Onun için e, bu şekilde de görebilirim ama hala beklemeye devam sanki sevgili arkadaşlarım. Hala beklemeye devam eden birisi var. Evet, burada kollarını açmışsın, aşırı böyle koruyucu bir tavır takınmışsın. Artık bilmiyorum. Buradaki düşüncelerini koruyucu tavırdır, aileni koruyucu tavırdır. Hani ben hata etmedim, sen bana bu yanlışı yükleyemezsin gibi bir e, tavır da olabilir. Yani buradaki düşüncelerini korumak bile bir tavırdır sevgili dostlarım. E, evet, dedikodu, çok fazla dedikodu var etrafında, böyle seni çekemeyenler. Yani burada yatmışlar, yan gelip yatmışlar. Sen çalışırsın ama onlar evinle uğraşırsın, çalışırsın. Belki çocukların var, çocuklarınla uğraşırsın. Ama onlar hala hmm, dedikodu yapmaktan vazgeçmiyorlar. Yani dışarıdan hala senin haneni, evini böyle eleştirmekten, sanki birinin üstünde böyle söz sahibi olmaya çalışıyorlar gibi. Ama sen bunlara kapıyı örtmüşsün, dışarıdalar yani, bunları dışarıda bırakmışsın. Hani bu dedikodu bitmiyor, bu dedikodu kazanı bir türlü bitmiyor sevgili arkadaşlarım. Evet dostlarım, burada kağıtlar var. Sanki böyle birine vekalet mi veriyorsunuz ya da vekalet mi alıyorsunuz bilmiyorum ama böyle belki de vekalet değildir, bilemiyorum. Kağıtlarla, imza ile ilgili bir sorun çözülecek sevgili arkadaşım. Yani bir sorun çözme var. Bir kağıt problemi çözülecek. Bunu söyleyebilirim. Evet, kalbinden yüreğinden resmen böyle ok yedim diyor. Hani böyle bir aşkla ilgili bir acı çeken birisi mi var bilmiyorum ama kalbinin üstünde duruyor ok. Yani bilemiyorum, belki de hayalleri yarım kalan birisi olabilir ya da şüphelendiğiniz bir durum olabilir. Sanki yüreğine kalbine böyle ok yemiş gibisin ama bunu arkada bırakmam biraz zor gibi. Hani biraz sanki bunun acısını yaşıyorsun ama e, öfkesini, sinirini, hırsını da bırakmamış gibisin sevgili arkadaşlarım. Sanki hala affedemiyorsun, onu söyleyeyim. Yani burada hala ama e, o bir sorumluluk gibidir. Hala senin içini, yüreğini eziyor. Evet, iş alanında böyle bir toparlama yapacaksınız. Yani böyle bir dağılmışlık olmuş. İş mi bıraktınız yoksa iş alanınızda Bilmiyorum bir dağınıklık mı var borçla, harçla ilgili ya da bilmiyorum çalıştığınız insanlarla ilgili bir sorun mu yaşıyorsun ama burada bir toparlama yapacaksın. Yani buradaki toparlama e, sana iyi gelecek. Çünkü kendine de kendine gereğinden fazla yükleniyor gibisin. Yani çok fazla kendine yükleniyor gibisin. Hani bir şeylerin sanki hırsını, öfkesini kendinden alıyor gibisin ama iş alanında bir toparlama olacak. Bunu söyleyebilirim. Evet sevgili dostlarım, şimdi tabağımıza bakıyorum. Evet, kendinizi bol bol okuyun. Üzerinizde inanılmaz nazar var. Öncelikle bunu söyleyeyim. Evet, bir şey için çok dua ediyorsunuz. Bir nasip, bir kısmet böyle hanenizin, kapınızın önüne yatmış. Ellerini açmışsın, dua ediyorsun. Bir nasibin, kısmetin kapına kadar gelmiş. Artık bilemiyorum işinle mi ilgili, aşkınla mı ilgili, kalbin boş. Belki de ne güzel bir aşk, sevda istiyorsun. Bu da olabilir ama kapının önüne kadar gelmiş. İnşallah hakkında hayırlısı olsun. Aşk hayatınla ilgili güzel şeyler olacak diyebilirim. Resmen burada böyle hani bir sarkıt oluşmuş. Sanki böyle altında insanlar var ve bir boşluk var. Bir şeyin e, tehlikesinde ve ucunda gibi hissediyorsun bazen kendini ama üst taraf çok ferah. Yani bu sarkıt sanki düşünce hanene, sana, yuvana, aşkına zarar verecek gibi korkuyorsun ama temkinlisin ve e, burası kendini yani garanti yere almışsın. O bu korkuların olmasına hiç gerek yok, onu söyleyeyim. Evet, karşılıklı iki tane kalp duruyor burada. Yalnız birisi elini koymuş kalbin üstüne. Sanki böyle karşılıksız bir sevgimi bilmiyorum ama burada e, sanki bastırılmış bir duygu var gibi. Yani bastırılmış duygu, şöyle söyleyeyim, gizli seven birim var ya da o gitti ama ben hala onu seviyorum diyen birisi mi var bilmiyorum ama bastırılmış duygular gördüm burada. Ve şurada da küçük küçük paralar var. Haneye böyle küçük ama peş peşe küçük küçük paralar gelecek. Belki de böyle bir borç falan verdiniz. Onlar mı gelecek peyderpey bilmiyorum ama küçük küçük paralar var ve önünüz, yolunuz, kapınız da açık. İnşallah e, istediğiniz hangi konudaysa kapılarınız açık, onu söyleyeyim. Hakkınızda hayırlısı olsun. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.